PHP dilinin temelleri. Döngüler. Bir program hazırlanırken yapılacak olan işlemin en az kodlamayla yapılması önemlidir. Örneğin, belirli bir sayının çarpım tablosunu ekrana yazdırmak istediğinizde şu ana kadarki bilgilerinizle şu şekilde bir program hazırlamanız beklenir. Görüldüğü gibi burada kod kalabalığı yapan 10 tane echo satırı alt alta yazılmıştır ve bu echo satırlarının birbirlerinden farkları bu sayılardır. Bu sayılar mantıksal bir sayı düzenine sahiptir. Yani birden 10'a kadar tek tek artan sayılardır. Diğer programlama dillerinde olduğu gibi PHP'de de ya aynı kodların ya da buradaki gibi tek farkı mantıksal bir sayı düzeni olan kodların belli miktarda ya da belirli bir şart gerçekleşinceye kadar tekrar tekrar çalıştırılmasını sağlayan yapılar bulunmaktadır. Bu yapılara döngüler denilir. Döngüler belirli bir düzen içinde tekrarlanan kodların sadece bir defa yazılmasını sağlarlar. Döngüler genel olarak sayaçlı döngüler ve koşullu döngüler olmak üzere iki başlık altında sınıflandırılırlar. Sayaçlı döngüler. Belirli bir sayaç değişkenine bağlı olarak işlem yapan döngü türleridir. Yani tekrar sayısı belli olan döngülerdir ve bu tür döngülerde değeri otomatik olarak artırılan ya da azaltılan bir sayaç değişkeni bulunur. PHP'de iki tür sayaçlı döngü vardır. For döngüsü ve for each döngüsü. Koşullu döngüler. Koşullu döngülerde kodun ne kadar tekrar edeceği baştan belli değildir. Yani otomatiğe bağlı bir sayaç yoktur. Bu tür döngülerde kodun ne kadar tekrar edileceği bir koşul tarafından belirlenir. Döngünün sonlanması için belirli bir koşulun sağlanması söz konusudur. PHP'de iki tür koşullu döngü vardır. While döngüsü ve do while döngüsü. Bütün döngülerde akışın seyrini değiştiren ifadeler kullanılması gerekebilir. Switch case karar yapısında benzer bir işleve sahip olan break ifadesi ile döngünün bitmesini beklemeden döngünün dışına çıkılabilir. Yani döngünün sona ermesi sağlanabilir. Continue ifadesi ile de döngünün belirli bir durumda bir seferliğine çalıştırılmadan bir sonraki adıma geçmesi sağlanabilir. Yani döngü terk edilmeden döngü içindeki program akışı kırılarak tekrar döngünün başına dönülür ve bir sonraki adım gerçekleştirilir. Derya Akça Üstündağ, İnternet Hizmetleri Şubesi, EYTEK.